Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça Muhtasar Tefsir'de Enbiya suresine geldik. Enbiya suresi Mekke'de nazil olmuş ve 112 ayetten oluşuyor. Min mekasıdı sure diyor. Bu surenin maksatlarından, yani hikmetlerinden, derslerinden, gayelerinden mesela beyanu vahdetir risalati, o risaletlerin birliğini beyan etme, min hilali tezkiri bi halir rusul, rasullerin halini hatırlatma yoluyla durumlarını ve davetihimil vahide li ibadetillahi vahde ve yalnız Allah'a ibadeti, evet, ibadete çağırmaları, davet etmelerini hatırlatma. Tefsire geldik. Bismillahirrahmanirrahim. İqtarabe linnâsi hisabuhum ve hum fi gafletin mu'ridun. İnsanların hesap vakti yaklaştı. Onlar ise gaflet içinde yüz çeviriyorlar. Garube linnâsi hisabuhum ala a'malihim yevmel kıyame. Kıyamet günü insanların amellerinin hesaba çekilmesi yaklaştı. Ve hum fi gafletin, onlar ise gaflet içinde. Mu'ridûne anil ahire, ahiretten yüz çeviriyorlar. Li inşigalihim bid dünya anha, dünyayla kendilerini meşgul edip ahiretten uzaklaştıkları için. Ma yetihim min zikrin min rabbihim muhtesin, Rablerinden kendilerine gelen her yeni öğüdü, uyarıyı illa ancak istema'uhu ve hum yel'abun, eğlenerek, alay ederek dinlerler. Ve ma yetihim min Kur'anin min rabbihim, evet, Rablerinden işte Kur'an'dan gelen her şeyi, hadithun nuzul yani yeni inen her şeyi illa istema'uhu sema'an gayre nafi'in, yani faydasız bir dinlemeyle dinlerler. Bel sima'a la'ibin, hatta alay etme, yani alaycı bir dinlemeyle, gayre mübaline bima fihi, içindekine gayre mübalin yani önem vermeksizin dinlerler. Lahiyeten kulubuhum, onların kalpleri gaflette, oyalanmadadır. Ve eserrun necva, ve fısıldaştılar gizlice. Ellezine zalemu, o zulmedenler. Hel hâzâ illa beşerun mislukum. Bu da ancak sizin gibi bir beşer değil mi? Efete'tûne sihra. O halde sihre mi kapılıyorsunuz, varıyorsunuz? Ve entum tubsirun, göz göre göre. İstema'uhu, onu dinlediler. Ve kulubuhum gafiletun anhu, kalpleri ondan gafildir.
Ve ahfa ez-zalimune bil kufril yani hadisellezî yetenacevne bihi kailine. Yani aralarında konuştukları o fısıldaşmada o işte inkar sözünü ne yaparlar? Gizlerler. Hel hâzellezî yedde'i, bu iddia eden kimse, ennehu Resulullah, yani Allah'ın Resulü olduğunu iddia eden kimse, beşerun mislukum, sizin gibi beşer değil midir? La mizete lehu ankum, sizden bir ayrıcalığı, bir üstünlüğü yok. Ve ma ca'e bihi sihrun, getirdiği şey de ancak sihirdir. Efetettebi'unehu, ona mı uyacaksınız? Ve entum tudrikûne ennehu beşerun mislukum, yani onun sizin gibi bir beşer olduğunu anladığınız halde. Ve enne ma ca'e bihi sihrun, ve getirdiğinde sihir olduğunu anladığınız halde. Kâle Rabbi, peygamber dedi ki Rabbim ya'lemul kavle, sözü bilir, fis semai vel ard, gökte ve yerde olan sözü, ve huves semi'ul alim, o hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. Kâle Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbi ya'lemu ma ehfeytum minel hadis, sizin sözden gizlediğinizi bilir. Ve huve ya'lemu kulle kavlin sadirin min kailihi fis semavati ve fil ard. Göklerde ve yerde kim söylerse söylesin sadır olan sözü bilir, her sözü. Ve huve semi'u li ekvali ibadihi. Evet, o kullarının sözlerini hakkıyla işiten, el alimu bi amalihim, amellerini hakkıyla bilendir. Evet, ve devamında ve seyucazihim aleyha, ve onun karşılığını verecektir. Bel kalu, onlar hatta dediler ki edgâtu ahlamin, hayır o nedir? Karışık rüyalardır. Bel hayır iftirahu, onu o uydurmuştur. Bel huve şair, hayır o şairdir. Fel ye'tina bi ayetin, eğer öyle değilse bize bir ayet, bir mucize getirsin. Kema ursilel evvelun, daha öncekilere verildiği gibi dediler. Bel tereddedu, evet aksine bilakis tereddüt ettiler. Bişe'ni ma ca'e bihi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği hakkında. Fetareten kalu, bir kere dediler ki ahlamun muhtalita, karışık düşlerdir. La tevile leha, tevili olmayan. Ve kalu tareten, bazen dediler ki la hayır, bel ihtelakahu min gayri en yekune lehu asıl, aslı olmadığı halde o uydurmuştur. Ve kalu tareten, bazen dediler ki huve şair, şairdir. Ve inkâne sadıkan fi da'vahu, eğer iddiasında doğru ise fel ne yapsın? Yeci'na bi mucizetin, bize bir mucize getirsin. Mislel evveline miner rusul, önceki peygamberler gibi. Fakat ca'u bil mucizat, evet onlar mucizeler getirmişlerdi. Misle asa Musa, asanın Musa'sı gibi ve nakate Salih ve Salih'in devesi gibi.
Ma amenet kablehum min kariyetin ehleknaha. Evet, daha önce helak ettiğimiz hiçbir kariyenin halkı iman etmedi ki efehum yu'minun, bunlar iman edecek. Ma amenet iman etmedi kable haulâil mukterihin. Bunlardan önce bu önerenlerden önce kariyetun hiçbir kariye iktarahu nuzulel ayet, yani ayetlerin, yani ayet indirilmesini, mucize indirilmesini öneren, isteyenler iman etmediler ki fe'utuha kema iktarahuha. Onlara işte o söyledikleri şeyler verilmişti. Bel kezzebu biha, aksine onu yalanladılar. Feehleknahum, biz onları helak ettik. Efe yu'minu haulâi, şimdi bunlar mı iman edecekler? Ve ma erselna kableke illa ricalen, biz senden önce de ancak adamlar gönderdik. Nuhi ileyhim, kendilerine vahyettiğimiz. Fesselu ehle zikri, o halde zikir ehline sorun. İn kuntum la ta'lemun, bilmiyor iseniz. Ve ma ba'asna kableke eyyuher rasul, senden önce illa ricalen minel beşer, ancak beşerden insanlar gönderdik. Nuhi ileyhim, vahyettiğimiz kendilerine. Velem neb'athum melaike, biz onları melekler olarak göndermedik. Fes'elu ehlel kitabi min kablikum, sizden önceki kitap ehline sorun. İn kuntum la ta'lemune zalik, bunu eğer bilmiyorsanız. Ve mâ cealnâhum ceseden lâ ye'kulûne ta'âme, biz onları yemek yemeyen cesetler kılmadık. Ve mâ kânû halidîn, ve onlar ebedi de değillerdi. Ve mâ cealnâ rusulellezîne nursiluhum zevi cesedin lâ ye'kulûne ta'am. Evet, biz o peygamberleri, gönderdiğimiz peygamberleri işte sadece ceset olan, yemek yemeyen kimseler yapmadık. Bel yekulûne kemâ ye'kulu gayruhum, başkalarının yediği gibi onlar da yiyorlardı. Ve mâ kânû bâkîne fid-dünya lâ yemûtûne, onlar dünyada ölümsüz baki değillerdi. Thumme sadaknâhumul va'de, sonra onlara verdiğimiz söze sadık kaldık. Fe enceynâhum, onları kurtardık. Ve men neşâ'u, ve dilediğimizi, ve ehleknel müsrifîn, ve haddi aşanları da helak ettik. Thumme hakkaknâ li rusulina mâ vaadnâhum bihi, sonra Rasullere vaat ettiğimiz şeyi gerçekleştirdik. Haythu enkaznâhum, şöyle ki onları kurtardık. Ve enkaznâ men neşâ'u minel müminine minel helak, ve müminlerden dilediğimizi kurtardık. Ve ehleknel mütecavizîne lil haddi bi küfrihim billah, Allah'ı inkar ederek haddi aşanları helak ettik. Ve irtikâbihim bil maasi, ve o isyan işleyenleri. Lakat enzelna ileykum kitaben, andolsun size bir kitap indirdik. Fihi zikrukum efela teakilun, İçinde zikrinizin bulunduğu bir kitap, akletmez misiniz? Lakat enzelna ileykumul Kur'ane, andolsun size Kur'an'ı indirdik. Fihi şerefikum, onda sizin şerefiniz var ve fahrukum, ve sizin iftiharınız var. İn saddaktum bihi, eğer ona iman ederseniz, ve amiltum bima fihi, ve içindekiyle amel ederseniz. Efela taqilune zalik, Buna akıl erdirmiyor musunuz? Fetusari'u ilel imani bihi ve ona iman için acele etmiyor musunuz? Vel amel bima tedammenehu ve onun içerdiği şeyle amel etmeye. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin derslerinden bazıları kurbul kıyameti mimma yestevcibul istidat leha, kendisine hazırlığı gerektiren kıyametin yaklaşması, İnşialül kulub billehfi yusarrifu anil hak yasrifuha. Evet, kalplerin onu haktan çeviren şeylerle meşgul olması, İhatatu ilmillahi bima yesturu min ibadihi min kavlin ev fi'lin, kullardan sadır olan her türlü söz ve fiili Allahu Teala'nın kuşatması, İhtilafül müşrikine fil mevkif minen nebi, yani peygamberin peygamberliği hakkında müşriklerin farklı tutumları sallallahu aleyhi ve sellem, yedullu ala tehabbutihim ve tirabihim, onların yani karmaşıklığına, çelişkilerine delalet etmektedir. Ennallaha ma'a rusulihi vel müminin bit-te'yidi vel avni alel a'da. Allahu Teala rasulleriyle beraberdir ve müminlerle beraberdir. Desteğiyle ve düşmanlara karşı yardımıyla. El Kur'anu şerefun ve izzun limen amene bihi ve amile bihi. Kur'an ona iman eden ve onunla amel eden için bir şereftir, izzettir diyor. Ve burada sayfa bitiyor. Gelecek bölümde diğer sayfayı inşallah çalışacağız. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.